Hey, what's happening YouTube? Ege Fitness back in business, actually always in business. Kanalımıza yeniden hoş geldiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bugün paylaşacağım şey sizlerle hiçbir zaman turnike kaçırmamanız için çok güzel bir program yaptım. Bu programı uygularsanız gerçekten turnikelerinizi kaçırmanızı artık bitireceksiniz. Maç esnasında falan filan çok fazla görüyorum. İnsanlar çok fazla turnike kaçırıyor. İlk önce kolay seviye yapacağım. Ondan sonra orta seviye yapacağım. Ondan sonra zorlu seviye yapacağım. Yani siz de kendi seviyenizi belirleyerek ayak uydurabilirsiniz. Kolay seviyeyi takip edebilirsiniz. Ondan sonra orta ve ondan sonra ileri seviyeye geçebilirsiniz. Çok gördüğüm şey fast break'lerde kaçan turnikeler. Neden? Çünkü bir ivmeyle geliyor. İnsanlar ivmeyle geldikten sonra bu buraya bir fırlatıyorlar. O yüzden adımlamayı alırken geldiniz, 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 hızlısınız. Yavaşlamanız lazım ve buraya bırakacaksınız. Bırakmanız gereken nokta şurası. Şu kadar. Hızlı atıyorum ki görün diye. Bu karenin tam köşesi. Şuraya ayağı atarsanız topunuzun girme olasılığı en yüksek olacaktır. Bakın hep buraya atarsam topum her zaman girecek. Uzun müdafalarınıza karşı hedef almanız nokta ise bu noktanın biraz daha üstü olacaktır. Tam bu noktanın birazcık daha üstüne yaparsanız hiç kimse bloke edemez topunuzu. Tam şuralarda bir yerlerde olacak. Hiç kimse bloke edemez. 3 tane atış şekli var. Allen Iverson şekli, ilk öğrendiğimiz şekil ve de artistik şekli diyebiliriz. Allen Iverson'ın şekli yandan hook şeklinde. Yani Allen Iverson genelde şöyle bırakıyor. Bunu açıkçası kimse bloke edemez. Bakın hem yüksekten bırakıyorum, hem topu böyle bırakıyorum. Vücudumu müdafaanın arasına koyup bu şekilde bırakıyorum. Bu yüzden bloku koyması çok daha zor olacaktır. Öteki açıdan eğer kısaysanız bunu asla önermem size. Neden? Çünkü topu buradan çıkarttığınız için uzun oyuncu pat diye elini blok yapabilir. Yani şuradan bahsediyoruz. Şu şekilde. Eğer kısa bir oyuncuysanız şunu öneririm. Overhand şu şekilde. Bu şekilde öneririm. Peki nereden adımlamayı almanız lazım? Turnikeyi burada bitiriyor olmanız lazım. Yani şu 3 saniye çizgisinin birazcık daha içerisinde. Tabii bu açıdan geliyorsunuz. Burada bitirirseniz eğer çok rahat olacaktır sizin için. Neden diyorum? Çünkü eğer bu şekilde bitirdiğinizi düşünün. Bazı oyuncular geliyor buraya, buradan bitirmeye çalışıyor. Buradan şunu toplamaya çalışsanız da çok zor. Bakın, top çok zor. Topu böyle bu şekilde bitirmesi çok zor. O yüzden buradan birazcık ivme gelip şu şekilde bırakmanız lazım. Eğer underhand yapıyorsanız şu şekilde bir çukuru bırakmanız lazım şurada. Şu çukuru bırakmanız lazım. Eğer çukuru bırakmazsanız topun nereye gideceği hiçbir zaman belli değil, şutunuzdaki gibi. Eğer bunu da atıyorsanız aynen şutunuzdaki gibi boşluk kalması lazım. Ama buradayken de boşluk kalırsa daha fazla kontrol parmak uçlarınızda olup bu topu bu çembere sokuşunuz daha kolay olacak. Evet, sizlerle 3 tane bitiriş şeklini paylaştım. Şimdi ise orta seviye programımı paylaşıyorum sizlerle. Orta seviye programında şu olacak. Overhand yapıyoruz. 10 tane. 1.
Şimdi ise yapacağınız şey underhand atmak. Underhand bir. Birazcık daha uzaktan gelmesi lazım. Birazcık daha uzak ortaya git. Ondan sonra buraya bırak. İki. Bunu yaptıktan sonra vücudunuzu dengesiz bir şekilde turnike atmaya alıştırmanız lazım. Bu nasıl olacak? Yani yön değiştirmeyi işin içine katarak. Between the legs, sağ sol yapıyoruz. Sol elindeyiz. Between the legs yap. Sağ adımla, sol adımla bırakıp sağ elimize bırakıyoruz. Yani şu şekilde oluyor. Underhand. 3 tekrar. 2. Bir daha var bir tane. Bir sonra yapacağımız şey sağ, sol. Bu şekilde bırakıyoruz. Ama bunu overhand yapalım. Bakın sol, sağ. Overhand. Bir şey dikkatini çekmek istiyorum. Belimi gidecekmişim gibi gösterdiğim noktaya çeviriyorum. Bakın. Sol. Sanki buraya gidecekmişim gibi. Sağ. Sonra basıp gidiyorum. Çok zorlu bir hareket olacak. Ne demek istiyorum? Sağ turnikenizi atacaksınız ama sol sağ adımlaması yapıyorsunuz. Yani şu şekilde. Yani diyoruz, sol sağ. Evet, bu göstereceğim drill ise orta seviye oyuncular için olacak. Challenge tarzı yapacağız. 50 saniye altında bitirmeniz şart. Ama eğer 50 saniye altında bitirirseniz beni geçebildiniz mi? Bilmiyorum, ben 50 saniye altında bitireceğime inanıyorum. Orta seviye şutlar atıyoruz. Ondan sonra 5 spot'tan da turnike atıyoruz. Üçlüğün dışına çıkmamız lazım. Siz de dakikalarınızı yazabilirsiniz. Kaç dakikada veya kaç saniyede bunu tamamladınız, bu drill'i tamamladınız yazabilirsiniz yorumlarda. Ve de böyle bilgilerin daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet, time. Time. Yürümek için emeklemeniz lazım. Koşmak için ilk yürümeniz lazım. Çabuk olun. Ama acele etmeyin. Çabuk ile acele çok farklı bir şey. Eğer acele ederseniz topu kaçırırsınız veya şutları kötü atarsınız. Yani maçta sergileyemeyeceğiniz bir performans sergilersiniz. Maçı tamamen taklit etmesi lazım. Şimdi daha ileri seviye oyuncular için yapacağımız pota çevresindeki drill de şu olacaktır. In and out between legs yapıyoruz. Şunu yapıyoruz. Ondan sonra behind back yapıyoruz. Adımlamayı bu şekilde alıyoruz yani. Yani şu şekilde yapabilirsiniz. Sağ sol. Bu bir. Tamam mı? Geldiniz. Sağ sol. Ve de steps diyecekler. Şuna dikkat etmesi lazım. Bunu bırakıyorum. Bu adımlamayı atarken topu kavramadığım için daha adımlama sayılmıyor. Anladın mı? Şimdi topu kavruyorum. Zaten terk etmiş oluyor sol ayağımı. Anlatabiliyor muyum? Yani şunu yaptıktan sonra zaten terk etmiş oluyor. Evet. Bunu yapacağım. Yapmanızı istediğim şey, madem orta seviye oyuncusunuz, panyaya değerek gitmeniz lazım. Evet. Evet. Yavaş. Kolay yavaş yavaş. Evet. İki. Dediğim gibi, eğer çalışmazsanız hiçbir şekilde sonuç alamazsınız. Yatakta oturarak, televizyon izleyerek falan filan, arkadaşlarınızın çalışmasına bakarak siz gelişmiyorsunuz. Onlar gelişiyor, başkasları gelişiyor. Gelişenleri izliyorsunuz. Artık izlemeyi bırakın. Artık çalışan olma vakti geldi. İzleyen değil, çalışan olun. Neden? Eğer bir bir şey satmak istiyorsanız alçakta olmanız lazım. Alçakta olmanız lazım. Müdafaa buraya gelecekmiş gibi hissetmesi lazım. Çabuk. Çabuk Olun. Ama acele etmeyin. Eğer bunu acele yapmak istiyorsanız böyle falan yapıp gidebilirsiniz. Ama ben böyle bir şey istemiyorum. %100 efektif bir hareket istiyorum. Yani gerekirse yavaş yapın, acele etmeyin. Geldik buraya. Buraya gidecek şimdi biz. Neydi? Geldi. Yavaş. Sonra çok alçak bir şekilde bunu alıyoruz. Yaptığımız değil. Alçak bir şekilde bunu alıp turnikemizi bırakıyoruz. Alçaktan almaya çalışıyoruz. Alçaktan alıp gidiyoruz ve tek elle bırakıyoruz. Tek elle. Eğer bu turnikeyi tek elle bitirebilirsiniz, gerçekten çok rahat bir şekilde. Ve bunun şuta uyarladığımız programı da çıkacak. Dediğim gibi eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok fazla emek geçiyor bu videolarda, bu yüzden emeğe karşılığınızı verin, saygınızı gösterin emeğe. Ve de son olarak sol taraftan da 3-5 tane benim freestyle bir şekilde yapacağım hareketlerle videoyu bitireceğiz. Bildirimleri açmayı unutmayın ki videoyu yükler yüklemez sizlerle beraber buluşalım. Dediğimiz gibi çok eğitici, çok öğretici videolar veriyoruz, bilgiler veriyoruz ve de bu bilgiler gerçekten parayla falan bile satılmıyor. O kadar söyleyebilirim sizlere. NBA oyuncuların falan yaptığı şeyler ve hani çok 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 elit koçların bildiği hareketlerdir bunlar. Koordinasyonunuzu, zamanlamanızı ve fundamentalinizi geliştirecek, adımlamanızı geliştirecek bir idmandır bu gösterdiğim idman. Dediğim gibi sol taraftan da benim freestyle şekilde yaptığım şeylerle bitirerek videoyu sizleri başka YouTube videolarımla baş başa bırakıyorum. Eğer şut nasıl atılır merak ediyorsanız şut videomuz var ve şut drillleri de gelecek, şut antrenmanları da gelecek. Kendinize iyi bakın. This is some goddamn gains. Up in this mother. Ege Fitness out. Peace out, baby.